Demet İkiler ben, WPP Türkiye CEO'suyum. Aynı zamanda Group M EMEA CEO'luk görevini de geçtiğimiz Mart ayından beri üstlenmiş bulunuyorum. Bugün bu fırsat bana verildiği için çok mutluyum. Çünkü zaman zaman gerek deneyimlerimi, gerek bakış açımı, gerek bu yolculukta öğrendiklerimi paylaşma fırsatı yakalıyorum ve her seferinde aslında ben paylaşırken yeniden kendimi sorgulama, yeniden bir öz değerlendirme yapma şansı da elde etmiş oluyorum. Böylelikle beni de bu anlamdaki farkındalığımla ilgili sürekli taze tutuyor. Şunu hep söyledim aslında bugün genç kızlara, genç kadınlara ne söylemek isterim diye düşündüğümde, ne oluyorsa yetiştiğiniz aile ortamında oluyor aslında. O ilk yıllar çok önemli. Bugün pek çok farklı alanda da ailenin temel değerlerinin, aile içinde alınan o ilk izlenimlerin hayatın geri kalanında ne kadar büyük rol oynadığını görüyoruz. Benim yetiştiğim ailede benden 12 ay büyük bir abiyle beraber ikiz gibi yetiştirildim. Ve hiçbir zaman ona erkek çocuk, bana kız çocuk gibi davranılmadı. Aslında belki de benim için ilk edindiğim eşitlik duygusu ailenin bize yaklaşımıyla başlamış oldu. Annemin bana hep söylediği bir şey var. Yeterince çok çalışırsan her şeyi başarırsın. Ben aksinin mümkün olduğuna inanmadan büyüdüm, büyütüldüm. Kendi oğlumla olan ilişkime baktığımda, şimdi oğlum 21 yaşında, bir laf var, çok seviyorum. Kızın için yapabileceğin en iyi şey oğlunu doğru yetiştirmektir. Şimdi benim bir kızım olmadı ama hayatın bana verdiği şanslar çok şükür tabii ki pek çok kızım varmış gibi hissediyorum. Çalışma arkadaşlarımdan, bu yolculukta karşılaştığım pek çok genç kadına hani bir kızım olsa böyle hissederdim diye düşündüğüm insanlarla beraber olabilme şansını yakaladım. Dolayısıyla da hep oğluma o gözle bakıyorum. Yani benim kızımı üzmeyecek, benim kızımı bir şeylerden alıkoymayacak, geride tutmayacak bir erkek nasıl yetiştirilir? Kusursuz olduğumu asla düşünmüyorum ama kafamın bir yerinde bunu hep tutmaya çalıştığımı buradan da söylemem lazım. Hakikaten kızınıza yapacağınız en iyi şey oğlunuzu kadınlara değer verecek, kadınların yolunu açacak, destekleyecek bir insan olarak yetiştirmek. 2 yıl önce bir kitap okudum. Invisible Woman diye, Görünmez Kadınlar. Caroline Criado Perez yazarı. Sonra yazarıyla tanışmak, hatta onunla da bir röportaj yapabilme şansı buldum bizim WPP'nin Stream konferansı esnasında. Caroline diyor ki, eğer ki merkeze insanı koyarsanız, Yüzyıllar boyunca, ilk çağlardan beri hayatın her aşamasında insan aslında erkek egemen toplumların çizdiği, belirlediği, ortaya koyduğu bir olgu. Dolayısıyla her zaman erkeği destekleyecek, her zaman erkeğe göreliği ön plana çıkaracak bir sisteminde destekçisi olursunuz. Dolayısıyla mutlaka kadın gözlüğünden bakın. Kadın gözlüğünden baktığınızda olayların rengi de şekli de gidişatı da değişir. Bence kapsayıcılık konularında en önemli şey başka gözlüğü. Yani biz herkese eşit davranmanın yeterli olduğuna inanarak büyütüldük. Aslında temsiliyeti azınlıkta olanların, aslında geriden gelenlerin bundan çok daha fazlasına ihtiyacı var. Dolayısıyla da o gözlükleri takabilmeyi başarmak birazcık da birbirimizden öğrenmekle oluyor. Ben bunu yüksek sesle söylüyorum. Merkezine erkeği koyan herhangi bir analiz çıktısını kadınların lehine veremez. Dolayısıyla kadınların lehine olan gözlükten bakıp kadının durumuna göre, gerçek yaşamın bizlere sunduğu koşullara göre o kararı vermek lazım. Geriden geleni, eksik temsil edileni, desteklenmeyeni desteklemek için normalde yapmamız gerekenden daha fazlasını yapmamız lazım. Ama onun size yaşattığı şey, yani konfor alanından bir kere çıktığınızda belki diş macununun tüpten çıkması gibi, bunu bir kere deneyimlediğinizde artık bir daha geri tüpün içine dönemiyorsunuz zaten. Dolayısıyla da bir söylemek istediğim şey de mesaj olarak, yani o konfor alanından çıkmak için cesareti kadınlar kendilerinde bulsunlar. Ne pahasına olsun demeyeceğim. Her zaman o ne pahasına doğru bir şey değil ama bunun yanında getirdikleriyle de mücadele edecek ekosistemi ve müttefik sistemini kendi yanlarında yaratabildikleri sürece.